Gel abi. Hanımefendi, Hamidiye su kullanıyor musunuz? Hamidiye.
Kullanmıyorum ama kullanmayı düşünüyorum. Depozit aldıkları için mi? O biraz fazla geliyor ikisi birden.
Hamidiye su kaynak suyu mu peki?
Hamidiye suyu. Okuma.
Kuyu suyuymuş efendim, kuyu suyu.
Nerede, siz nereden biliyorsunuz?
Haberlerde var efendim. Açın siz de okuyun.
Haberlerde öyle haberlerden senin duymayla benim duymam aynı oluyor. Siz de kaynana.
Jandarma baskın yaptı efendim. Dün jandarma Şile'de kuyu suyu diye baskın yaptı.
Ee, e, bunu e, görüntüleri var, e, raporu var mı?
Görüntüleri var, haberleri var.
Tutanağı var mı mesela?
Her şey var efendim.
Ne, biz niye görmedik? Ben bayağı bir iyi takip ederim yani.
Siz o zaman iyi takip etmiyorsunuz o zaman.
Ben iyi takip kullanıyorum.
Twitter kullanıyor musunuz? Twitter'a girin bakın efendim. Konuyla ilgili haber var. Bir vatandaş olarak size sağlıksız su ulaştıranlara ne diyorsunuz?
Ben şunu söyle o zaman size sorabilirim.
Buyurun sorun.
Hamidiye'yi yeni tanımıyorsun, biz de tanımıyoruz.
Efendim
Şimdi ne oldu da daha evvelden olmayan şimdi mi olmuş?
iki yıldır böyleymiş efendim. İki yıldır o kuyu, kuyu faaliyetteymiş.
Allah Allah, daha evveli var bunun, temeli var bunun.
Peki kimmiş sahibi, sahibi kimmiş biliyor musunuz?
Sahibinin kim olduğunu bilmiyorum ama size.
Emel Bilenoğlu'nun eşi.
Ee, e, tamam ben onu da biliyorum, onu da biliyorum.
Cafer Bilenoğlu.
Ama şunu söylüyorum. Bu kaynak yıllardır var da olmadı. Şu iki senede.
Yeni kurulmuş. Hemen şirket kurulmuş. O şirket üzerinden kuyu suyu vatandaşa.
Bakın ben fakültesinde, tıp fakültesinde sekreterim.
Tamam.
Biyolog arkadaşlarım var.
Tamam.
Çalıştım. Bu kaç yıllık bir Hamidiye suyunun şimdi bana böyle söylemesini şüphe uyandırdı. Doğru da bulmuyorum. Bu sorularınızı da doğru bulmuyorum. İyi çalışmalar size.
Girin bakın efendim. Girin bakın.
Başka sulara da bakın. Sadece Hamidiye ile niye ilgileniyorsunuz?
Diğerlerine de bakıyoruz ama
Biyo, bir dakika. Biyolog arkadaşım bütün her şeyin suyunu alıyor ve baskıyla bir tezini yazamadı.
yani siz, siz diyorsunuz ki kuyu suyu değil diyorsunuz. Kaynak suyu mu diyorsunuz?
Kuyu suyu değil değil mi? Bütün sular için, dürüst hıfzı sahadan geçiren sular için ben inanırım. Diğerlerine inanmıyorum. Bu sizinle ilgili değil.
Yani biz yalan mı söylüyoruz diyorsunuz.
Sizinle ilgili değil. Ben şunu söylüyorum.
Bizim yalan söylediğimizi mi düşünüyorsunuz?
Bu suların hepsini, bunların hepsini hıfzı sıhhada, Twitter'da neler patlamıyor ki?
Efendim şu anda Twitter patladı. Patladı. Twitter'da bir numara.
Başımıza her şey patladı zaten. Bu kafayla çok şey patladı.
Peki haberiniz var mı?
Size kolay gelsin.
İspatlayayım mı size?
Size, siz bana bu şekilde ispatlamayın. Ben bunların içinden geliyorum. Gerek yok.
Buyurun efendim.
Gerek yok.
Ama siz inanmak istemiyorsunuz.
Ben Hamidiye demiyorum. Ben Hamidiye'nin diğer suları için de diyorum.
Bakın Hamidiye su şu anda Twitter'da bir numara.
Bana isim verdiğiniz için ben de size isim veriyorum. Şunu söylüyorum.
Buyurun.
Bütün sular, büt, ben ona bakmayacağım.
Bak, bakın. Ispatlayayım mı efendim? Ispatlayın dediniz ya.
Ben ben size cevap veriyorum.
Buyurun.
Beni hiç bu ilgilendirmez.
Ama bakın neye inanacağız peki?
Benim birikimim bakın ben e, ger gerçi hıfzı sahadan geçen ve geçmesi gereken bütün numuneler, içecekler, suyun dışındaki içecekler oradan geçmesi gerekiyor.
Habere inanmayalım, görüntüye inanmayalım, fotoğrafa inanmayalım. Neye inanalım? Hı.
Daha evvelden olduğu gibi
Peki siz kuyu suyu içmeye razı mısınız?
Biz halk olarak ne yaptıysak onu yaşıyoruz. Mustaktır halka. Sana da bana da. Bu sorular, bu sorularınızda siz bu sorularınızın içinde soru var, tamam mı?
Neden öyle söylüyorsunuz? Yani göz mü yumalım efendim? Yani burada Hamidiye su du durup dururken, durup dururken bakın Hamidiye su durup dururken efendim kaynak.
Bu sorularınız içinde soru var. He.
Bakın fotoğrafları var efendim.
Ha, bak Hamidiye'nin üstünde duyuyoruz, duruyorsunuz.
Bakın, bakın, bakın efendim.
Hamidiye'nin üstünde.
Bakın, bakın.
Hamidiye'nin dışındakilerini söylüyorum ben sana. Ben dışındakilerini.
Hanımefendi dışındakilerini bilemeyiz ki.
Bu da olabilir ama dışındakilerini de
Dışarıdaki, dışındakilerle ilgili bir haber varsa onu da soralım size. Neden böyle diye.
olmaz. Sizin sorularınıza güvenmiyorum. Amacınızı da biliyorum.
Nedir efendim amacımız?
Bu siyasi, bu biz de gerçekle, biz, biz de aptal değiliz.
Gerçekleri söylemek bizim amacımız efendim. Hakikatleri söylemek efendim.
Ama şunu söyleyeyim.
Estağfurullah efendim.
Biz ne çekiyorsak başımızdan çekiyoruz. Kendimizden. Ama sen daha çok çekeceksin. Ben yaşlıyım ama siz daha çok çekeceksiniz.
Efendim mesele çekmek değil.
Bu konuşmalar, bu zulüm, bak bu zulümlerden siz çocuklarınızla, çocuklarınızla ve ailenizle gelecek için, gelecek için, gelecek için başınıza yağan zulümü, zulmü, bu zulüm sizin başınıza da patlayacak, sana da patlayacak, senin aileni de patlayacak.
Mesele doğruları haykırmak. Niye görmek istemiyorsunuz bunu? Mesela bu hakikatleri niye görmek istemiyorsunuz? Mesela burada bakın su dolum tesisinin diyor yaklaşık iki yıl önce faaliyete geçtiği, iki yıl önce. Demek ki seçimden hemen sonra İ B B yetkilileri hemen başlamış efendim. Yani bu su kuyusunu hemen kurmuşlar efendim.
Halka mustak, halka mustak, halka mustak, halka mustak, halka mustak, halka, halka mustak, halka mustak.
Yazık günah değil mi efendim? İ B B'ye ait bir Hamidiye suyu markası bu kadar aşağı edilebilir mi efendim? Ne diyorsunuz? Yazık günah değil mi? Bir okur musunuz şurayı?
Bizim başkanımız çok iyi çalışıyor.
Şurayı bir okur musunuz? Şunu bir okur musunuz?
Biz onu tebrik ediyoruz.
Emel Bilenoğlu'nun eşi mi? Vatandaşı kandırarak mı?
Emel Bilen için de, Büyükşehir için diyorum ben.
Ne diyorsunuz?
Ben şunu söylüyordum.
Sizce iyi mi çalışıyor? Peki üç tane üç tane projesini söyler misiniz?
İyi ki güzel gelmişler, hoş gelmişler, biz memnunuz. Ben hiç şimdi burada tez mi hazırlayacağız seninle?
İmamoğlu'nun üç tane projesi.
Tez mi hazırlayacağız?
Madem iyi çalışıyor diyorsunuz.
Sen benimle başa çıkamazsın birikimimle.
İyi çalışıyor diyorsunuz. Buyurun.
Ben sizi genç olarak diyorum ki çok iyi okuyun, az okumuşsunuz ki bu sistemi anlamanız için.
Başa çıkmak değil efendim. Gerçekleri söylemek amacımız. Tamam. İmamoğlu çok iyi çalışıyor dediniz. Doğru mu?
İyi.
İ B B iyi çalışıyor. Bir, bir projesini söyler misiniz?
Ya iyi bebe, o benim anam değil, babam değil, sen de değilsin, o da değil, bu da değil.
Tamam. Ama iyi çalışıyor diyorsunuz ya. Buyurun söyleyin bir tane projesini.
Hissettirdikleri şey.
Bir tane değil ki şu projeyi yaptı, helal olsun.
Travmayı yaptı.
Tramvayı.
Evet.
Güldürmeyin lütfen bizi. Bizi güldürmeyin lütfen.
Aa, ben size daha çok gülüyoruz.
Sadece açılışını. Sadece açılışını yapan bir başkandan bahsediyorsunuz.
Biz daha çok, bu halk var ya, bu halk bize soracak.
Ne diyorsunuz efendim?
Bu halk size soracak.
Bakın ne diyor? Bir gelin bakalım. Kim yapıyor efendim? Kim yapıyor?
Bu halk size soracak.
Kim yapıyor? Kim yaptı?
Senin gençliğine de soracak.
Bakın bir duyalım. Kim yaptı efendim?
Sen,
AK Parti yaptı.
senin
Açılışını o yaptı.
Kim yapmış efendim?
gençliğinde, senin gençliğine de soracak, size de soracak, soracak.
Kim yapmış? Açılışını diyor. Açılışını yaptı. Ne diyorsunuz efendim?
Ha. Ha.
Katılıyor musunuz?
Ee, proje onlara ait.
Heh.
Ha.
Kime aitmiş efendim proje? Bir daha seslensin mi hanımefendi?
Hanım söylesin benim yerime.
Kimmiş efendim?
Açılışı onlar yaptı.
Hanım söylesin, siz söyleyin.
Açılışı onlar yaptı.
Bakın ne diyor? Bakın, bakın.
Ha.
Proje AK Parti'ye ait. Onlar
Marmara'da İmamoğlu yaptı.
Ne
yapıyorlardı zaten.
Havalimanı
diyorsunuz efendim?
Hepsini yarım bıraktık, tamamlıyoruz biz.
İmamoğlu yaptı.
Kim yaptı efendim?
Sizin kirliliğinizi
Seçimden sebep yarım bıraktı.
Kim yaptı efendim?
tamamlayacağız biz,
Kazanınca,
Kim yaptı?
tamamlayacağız.
kazanınca yarım bıraktı.
iki bin yirmi üçte
Kim yaptı? Kim yaptı?
Metrobüs de İmamoğlu yaptı.
tamamlayacağız. Sen var, bak siz var ya, ben partili martili değilim ben.
İmamoğlu mu AK Parti mi? Kim yaptı efendim? Kim yaptı? Ne diyorsunuz efendim? Siz ne diyorsunuz?
Ben partili martili değilim. İyi olan çalışsın. Demin babamın oğlu sen de değilsin, o da değil, şu da değil, şu da.
Ama şimdi tamam da yapılmayan bir şeye nasıl yaptı dersiniz efendim?
Bunun üst, bunun üstü, aa, ben altmış yedi yıl vicdanlıyım.
Yani vicdanınız olmalı yani, öyle değil mi? Vicdanlı olmak lazım. Ama vicdanlı olmak lazım. Ne diyor hanımefendi?
altmış yedi yıl vicdanlıyım. Benim arkamdan geliyor.
AK Parti yaptı, İmamoğlu sahiplendi diyor.
Temel atmama töreni yaptı.
Temel atmama töreni gördü bu ülke, bu şehir.
Ha.
Temel atmama töreni.
Bak ben gözlerimi yumdum da sen kafanı oraya vuracaksın.
Şimdi diyorlar ki niye yapılmadı? Niye yapılmadı diyor.
Ben kafam yumdum da siz kafanızı o duvara vuracaksınız.
Ne diyorsunuz? Bakın AK Parti diyor, hanımefendi AK Parti diyor. Niye niye kabul etmiyorsunuz?
Hadi güle güle.
Niye gerçekleri görmüyorsunuz? Görmek istemiyorsunuz.
Siz bak yavrum, siz çok okuyun.
Bak, bakın.
Biz eli açtık, okuduk.
Efendim haberi okuduk, yola çıktık.
Biz okuduk, biz okuduk.
Haberi alır almaz yola çıktık.
Biz okuduk, okuduk. Tabii yola çıkarsınız.
Okumasak niye yola çıkalım? Bakın, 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 bakın.
Tabii yola çıkarsınız.
Bakın, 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 bakın.
Provokasyon yapmak için yola çıkıyorsunuz. Ve bilginiz, birikiminiz az, az, az.
Bakın, bakın efendim. Kuyu suyunu vatandaşı Hamidiye su diye satmışlar efendim.
Siz bunu çekeceksiniz, bunları çekeceksin.
Düşünebiliyor musunuz? Hamidiye su diye satmışlar.
Sen de çekeceksin, sen de çekeceksin, sen.
Yazık günah değil mi? Yazık günah değil mi?
Bu suyun dışında sular var, sen de çekeceksin.
Yazık günah değil mi? Yazık günah değil mi?
Bu memleketin çevresini sen de çekeceksin.
Hamidiye su diye satılır mı efendim? Hamidiye markasını bu kadar aşağı etmek ne demek efendim?
Bak hala Hamidiye diyorsun. Ha, Hamidiye on yıl evvel Hamidiye vardı.
Ya ama ama konumuz bugün bu.
Neredeydin sen?
Konumuz bu. O zaman da vardık, doğruları söylüyorduk efendim.
Neredeydin sen? Neredeydin sen?
Yeni açmışlar.
Nerede?
İki yıldır açmışlar.
on yıl evvel neredeydin?
İki yıldır açmışlar.
Hadi oğlum güle güle. Sen kitap bu kadar oku da aklın başına gelsin.
İki yıldır. İki yıldır. Oku, okuyup okuyup yanınıza geldik efendim.
Aklın yok senin. Aklın.
Okuduk, yanınıza geldik.
Aklın yok.
Çok teşekkürler.
Güle güle.
Yolunuz açık olsun.
Çok kitap oku.
Çok sağ olun efendim.
Az okumuşsun.
Sağ olun efendim. Saygılar. Saygılar efendim.
Bilgileriniz çok az. Bana göre az.
Çok teşekkürler efendim. Hoşça kalın. Yolunuz açık olsun. Devam edin böyle efendim. Saygılar. Sağ olun efendim. Saygılar sunuyorum. Yolunuz açık olsun efendim. Sağ olun efendim.
Efendim herkese merhaba. Yeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbulluların sağlığını hiçe sayıyor. Hamidiye suyu pislik içinde. Evet, yanlış duymadınız, detaylara bakıyoruz hemen. Kuyu suyu skandalından sonra ki on on T V olarak sokak röportajlarımızda da bu konuyla ilgili halkın görüşünü almıştık. Kuyu suyu skandalıyla alakalı İ B B'ye bağlı Hamidiye Su'da şimdi de mide bulandıran görüntüler ortaya çıktı. Su dolum borularında asbest oluştu, vanalar çamur içinde kaldı. İstanbulluların sağlığını tehdit eden görüntülerse haliyle endişe veriyor sayın seyirciler. Peki nedir detaylar? Hamidiye A Ş'de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı kuyu suyu skandalının hemen sonrasında şimdi de insan sağlığını ciddi anlamda tehdit eden görüntüler ortaya çıktı. Hamidiye A Ş'nin Kemerburgaz'daki dolum tesislerinde vatandaşa ulaştırılan içme sularının doldurulduğu borularda bakımsızlıktan kanserojen madde asbest oluştuğu, vanalarınsa su sızdırarak çamurlaşmaya neden olduğu görüldü. Hamidiye suyunun kirletilmesinden rahatsız olan çalışanların durumu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na ilettiği ancak İmamoğlu'nun bu konuda diğer konularda olduğu gibi sessiz kaldığı iddia edildi. İmamoğlu, İmamoğlu iki Eylül iki bin on dokuzda Kemerburgaz'daki dolum tesisine giderek atadıkları Hamidiye Su Genel Müdürü Sertaç Nişli'den Tesisle ilgili bilgiler almış, burada hijyen vurgusu yapmıştı. Hamidiye Su'da yaşanan usulsüzlükler sonrasındaysa Nişli görevden alınmıştı. C H P Eyüp Sultan İlçe Başkan Yardımcısı Hakan Akşit'in bir diğer C H P Eyüp Sultan İlçe Başkan Yardımcısı ve İstanbul Büyükşehir Belediye İştiraki olan Güvensu A Ş'de İdari İşler ve Satın Alma Şefi Hakan Turşak üzerinden Hamidiye A Ş'ye su hatları bakımı yapıldığına yönelik fatura kestiği iddia edildi. Akşit ve Turşak'ın C H P Eyüp Sultan Belediye Başkan Adayı Emel Bilenoğlu'nun eşi Cafer Bilenoğlu'nun ekibinden olduğu öne sürüldü. Akşit'in su boru bakımına yönelik bilgi ve birikimi olmadığı, Kemerburgaz'da emlakçılık yaptığı ve gayrimenkul işleri üzerine faaliyet yürüttüğü de belirtiliyor. Daha önce de jandarma suç araştırma tipi Ulupelit mevkiinde bir su dolum tesisine baskın yapmış, ağaçların arasına kamufle edilmiş kaçak yapıda kaynak suyunun yanı sıra kuyu suyunun da arıtılarak Hamidiye markasıyla vatandaşa satıldığını tespit etmişti. Su dolum tesisinin faaliyetine de hemen son vermişti. Yani Hamidiye su durum, Hamidiye suda durum budur efendim. on on T V olarak gelişmeleri takip ettiğimizi hatırlatır. Yeni bir videoda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın deriz. on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.